Örnek, örnek. Örnek maske. Alın, alın. Onunki de yamuk. Benimki yamuk olsa öyle yaş parayla.
Efendim izin verirseniz önce e, baroyu tanımamız gerekiyor yasal yönü itibariyle. Baro bir meslek kuruluşudur ve bir e, kamu tüzel kişiliği niteliğindedir. Anayasamızın yüz otuz beşinci maddesi e, meslek mensuplarının e, tüzel kişiliklerini veya mensup olduğu kurumların tüzel kişiliklerini e, anlatıyor. Orada e, bir kuruluş amacından bahsediyor. Şöyle diyor Anayasamızın yüz otuz beşinci maddesi: belli bir mesleğe mensup olanların müşterek ihtiyaçlarını karşılamak, mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak, mesleğin genel menfaatlere uygun olarak gelişmesini sağlamak, meslek mensuplarının birbirleriyle ve halk ile olan ilişkilerinde dürüstlüğü ve güveni hakim kılmak üzere meslek disiplini ve ahlakını korumak maksadıyla Kanunla kurulan ve organları üyeleri tarafından kanunla gösterilen e, kamu tüzel kişilikleridir diyor. Burada bu meslek kuruluşunun yani baronun kuruluş amacını anayasamızın yüz otuz beşinci maddesi açık ve net olarak ifade ediyor. Bu sayılan sekiz konunun içerisinde siyasal bir gönderme dikkat ederseniz yok. Şimdi e, üçüncü fıkrasında diyor ki bu meslek kuruluşları kuruluş amaçları dışında faaliyet gösteremezler diyor. Beşinci fıkrasında bu meslek kuruluşları üzerinde devletin idari ve mali denetimine ilişkin kurallar vardır ve bunlar kanunla düzenlenir diyor. Altıncı fıkrasında amaçları dışında faaliyet gösteren meslek kuruluşlarının sorumlu organlarının görevlerine nasıl son verilebileceği anlatılıyor. Ve yedinci fıkrasında ancak milli güvenliğin, kamu düzeninin, suç işlenmesini veya suçun devamını önlemenin yahut yakalamanın gerektirdiği hallerde acilen müdahalelerin yapılabileceğinden bahsediyor. Yani anayasamızın yüz otuz beşinci maddesi barolarla alakalı e, değerlendirmeleri yapıyor. Şimdi izin verirseniz Avukatlık Kanunu'na da bakalım. Biraz evvel anayasadan bahsettik. Avukatlık Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesi de bunu açarak diyor ki meslek düzenini, ahlakını, saygınlığını, hukukun üstünlüğünü, insan haklarını savunmak, korumak, avukatların ortak ihtiyaçlarını karşılamak üzere e, bu görevi üstlenirler diyor barolar. Şimdi genel olarak baktığımızda baroların görevleri meslekidir, hukukidir, insan haklarına dayalıdır ama siyasi değildir. E, siyaset üstü e, bir görev verilmiştir kendilerine ve ülke genelinde e, hukukun güvenliğini sağlamak, efendim e, halkın ihtiyaçlarını, hukuki ihtiyaçlarını gidermek üzere bir meslek örgütü oluşturulmuştur. Bu ihtiyaç nereden doğdu diye düşünecek olursak, şimdi e, tabii e, mesleğin dışında bulunanlar bilmezler. Uzunca yıllardan bu tarafa baro seçimlerinde her yerde olduğu gibi baro seçimlerinde de siyasal atraksiyonlar etkili oluyor. E, siyasal e, gruplar e, faaliyetlerini belli siyasal değerlendirmelere göre e, yapıp e, ona göre e, bir takım e, çalışmalardan sonra kazanabiliyorlar. Genel itibariyle barolarda e, tabii biz böyle bir ayrımı meslek sahibi olarak sevmiyoruz, istemiyoruz ama barolarda uzunca bir müddetten beri, hatta bin dokuz yüz altmış yılında e, Burhan Apaydın'ın e, E, devrik e, iktidarı savunmayla alakalı e, talepleri karşısında sizi barodan atarız demişlerdi. Yani e, Demokrat Partisi mensuplarını müdafaa edenlerin baroya alınmayacağını söylemişlerdi. Barodan atılacağını söylemişlerdi. Böyle bir siyasal tarafgirlik içerisinde hakkın, adaletin tecellisinin dışında belli bir ideolojik ve siyasal e, çalışmayı hep öteden beri yapıp geldiler. bin dokuz yüz seksen ihtilalinde gördük. Efendim seksen ihtilalden önceki dönemlerde gördük. Baro e, bugünkü yapılanması itibariyle sağ sol diye organize edilen anlayış içerisinde sol kesimin hakim olduğu ve sağ tandanslı insanlara fırsat verilmeyen ve zaman zaman e, bir takım sıkıntılarla karşılaşılan e, bir yönetime sahipti.
Ee, peki.
Bu ihtiyaç hissettirdi. Yani e, baro yönetiminde bulunan insanlar kendilerine yakın siyasal partilerin ve ideolojik düşüncelerin e, sürekli programlarına katıldı. Sürekli onların müdafalarını yaptı. Sürekli onların siyasal organizasyonlarında aktif olarak görev almak suretiyle tarafgirliklerini ortaya koydular ve karşı tarafı rencide edici tutum ve tavırlar takındılar. Bu da karşı tarafın bir çözüm arayışına gitmelerine sebep oldu. Şimdi e, yani ben avukatlık yapmam için bir baroya kaydolmak zorundayım avukatlık kanununa göre. Baroya kaydolmadan avukatlık yapamıyorum ve ruhsatı baro veriyor. Benim kafa yapıma uygun olmayan bir baro yahut da beni dışlayan inanç, ahlaki değerlerim itibariyle beni yönetim kurulu olarak dışlıyorsa ya da bir takım faaliyetleri sebebiyle beni rencide edici, rahatsız edici tavırlar sergiliyorsa ve bunda da ısrar ediyorsa, benim böyle bir baronun bünyesinde üye olarak kalmamın beni rencide ettiği, rahatsız ettiği herhalde herkes tarafından kabul edilir. Ben böyle bir baroya mahkum olmamalıyım. Yani demokrasiye biz inanıyorsak ben de bir meslek mensubu olarak kendi fikriyatıma uygun e, genel kurallar içerisinde anayasanın demin e, yukarıda bahsettiğimiz yüz otuz beşinci maddesi ve Avukatlık Kanunu özellikle otuz altı yetmiş altıncı maddesi ve diğer maddelerine göre kendi e, görevimi, mesleki faaliyetimi özgür bir biçimde, demokratik kurallara riayet ölçüleri içerisinde özgün bir biçimde yapabiliyorsam, yapabilecek isem o zaman benim baromun da benim önümü bir takım sebeplerle kesmemesi ve bir takım siyasal dayatmalar içinde bulunmaması gerekiyor. Eğer bu o, baro siyasal dayatmalarda bulunur da benim önümü keserse ben de başka türlü bir faaliyete geçme ihtiyacı hissederim. Ne, ne olur bu? Karşılıklı kavgalar, dövüşler, siyasal atraksiyonlar, bu bize yakışmıyor. Zaman zaman seçim sırasında yapıyorlar ama yakışmıyor. Onun için E, barolara kayıtlı bulunan avukatların çoğunluğu zaten seçimlere de katılmıyor. Bu rahatsızlıkları bildiği için belli bir grup, azınlık grup geliyor. Bir takım organizasyonlardan sonra baro hakimiyetini sağlayıp faaliyetlerine devam ediyorlar. Şimdi bunlardan rahatsız olan insanların bir alternatif, demokratik kurallara göre bir alternatif baro sistemine geçmelerinde bir ihtiyaç, bir zaruret var. E kaldı ki Batı ülkelerinde, mesela Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de ve hatta Amerika'da bir yerde birden fazla baro, alt baro, çeşitli barolar e, kurmak da mümkün, uygulamalarını da yapıyorlar. E, doğal e, hukuki gelişmeler, sosyal olayların gelişiminin gerektirdiği e, bir usul de birden fazla baronun bir yerde bulunmasının mümkün olması. Yani bunda herhangi bir sakınca yok. Eğer eğer birden fazla baro e, siyasal karmaşalara sebep olabilecekse zaten baro, mevcut barolar bugünkü haliyle siyasal karmaşaların odağı olmuş haldeler. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığı bir hutbe verdi, bir hutbe okudu. Ben e, dinlemedim ama sonradan e, videolardan izledim. Hemen e, Ankara Barosu, arkasından İstanbul ve İzmir Baroları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, yasal misyonu içerisinde ifa ettiği görevine müdahale olarak bizim inanç ve ahlaki değerlerimizle alakalı ciddi, bütün Müslümanları rahatsız edici bir takım beyanlarda bulundu. Ve üstelik baro adına bulundular bunlar. E bunlar rahatsız edici şeyler ve ister istemez e, bunları kabullenmeyen e, insanların, kişilerin, meslek mensupları ya da siyasal iktidarların bu konuyla alakalı bir çözüm getirme ihtiyacını kendiliğinden doğurmuş oluyor. Yasal bir süreçtir bu. Yalnız e, iddia edilen şu, yani bunlar falan partinin falan görüşün baroları olacaklardır falan diye. Zaten mevcut barolar falan görüşlerin barolarıdır. Bu barolar eğer başlangıçta yaptıkları bu davranışlarla, bu söylemleriyle, bu davranışlarıyla bu yola girmemiş olsalardı e, bu iddialarda belki haklı olabilirlerdi. Kaldı ki bu iddialara ne kadar gerekçe, geçer, gerçekçi olacak, E, o da e, henüz bilinmiyor. Ama şu bir vaka, e, en az iki bin kişi aynı görüşte, aynı siyasal arzuda, düşüncede bulunan insanlar varsa, bunlar da bir e, baro kurabiliyorlarsa var, varsınlar, kursunlar. Ama bunlar kanunların müsaade ettiği ölçülerde suistimal etmeksizin zaten yapacakları işlemleri yasal boyutlarda yapacaklar. Ben şimdi komisyonda geçen e, taslağı inceledim, bakıyorum, dinliyorum televizyonlardan. Bunlar gayet yasal, gayet mantıklı, hukuki ve en ufak bir siyasal endişe taşımayan e, kurallardan oluşan şeyler. E, biz bunu böyle görüyoruz.